Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte Xiaomi telefonları kablolu bir şekilde ekranını bilgisayara nasıl yansıtabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle bunun için ihtiyacımız olan şey sadece aşağıda vereceğim linkten dosyayı indirmeniz. Onu indirdikten sonra ayarlar bölümüne girip cihazın bölümüne giriyoruz ve tüm özellikler bölümüne giriyoruz. M I U I sürümüne yedi defa tıklıyoruz ve aşağıda siz bir geliştiricisiniz seçeneği gelene kadar, e, tıklamaya devam ediyoruz. Daha sonra geri geliyoruz. Ayarlar bölümüne girip ek ayarlar bölümüne giriyoruz. Geliştirici seçenekleri yerine geliyoruz ve burada U S B hata ayıklama modunu açıyoruz. U S B hata, hata ayıklama modunu açtıktan sonra U S B hata ayıklama güvenlik ayarını da açıyoruz. Arkadaşlar güvenlik ayarı, güvenlik ayarları bazı telefonlarda sıkıntı çıkarabiliyor. Ee, yani bazı telefonların ekranını yansıtamayabiliyor. O yüzden bir problem oluyor. Şimdi, ee, iki ayarı da açtıktan sonra ne yapacağız? Size aşağıda vereceğim linkten dosyayı indireceksiniz. Dosyayı indirelim. Ben de şu an indirilmiş bir şekilde ben şu an U S B'yi çıkardım. Daha sonra şu an U S B'yi taktım. Evet, şu an benden bir U S B hata ayıklama moduna izin ver yeri geldi. Ondan önce ne yapacağım? Aşağıda verdiğim dosyayı indireceğim. Daha sonra şu exe dosyayı açacağım. Bu exe dosyayı açtıktan sonra sizde de olduğu gibi böyle bir hata istiyor, hata verecek. Burada, e, A D B push komutunun izin verilemediğini söylüyor. Az önce telefonumuza gelen uyarı U S B hata ayıklama moduna izin ver uyarısını izin ver seçeneğine basıp, e, telefon erişimine izin vermemiz gerekiyor. Şu an izin ver dedim. Daha sonra diyor ki devam etmek için herhangi bir tuşa basın. Bastım. Tekrardan uygulamayı açtım. Ve şu an gördüğünüz gibi, e, telefon ekranı bilgisayara başarılı bir şekilde yansıtmış oldum. E, böyle kontrol de edebilirsiniz. Farenin sağ tıkı ile, sağ tıkı ile geri tuşuna geliyorsunuz. Normal olarak, e, kontrol sağlayabiliyorsunuz zaten. Yaklaşık bir sıfır virgül beş saniye bir gecikmesi oluyor. E, bu şekilde telefon ekranını bilgisayarınıza yansıtabiliyorsunuz. E, bu videoluk benden bu kadar. Eğer size bir şeyler katabildiysem ne mutlu bana. E, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayıp açıp, e, videoya da like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.